Hayallerime ulaşamıyorum. Hayallerine ulaşamıyorsun. Ve bunu sürekli etrafımızdaki bazı şeylere yoruyoruz. Farkında mısın? İşte bu yüzden oldu, şu yüzden oldu, böyle oldu, böyle olmasa şöyle olsa falan filan cart curt. Veya ne bileyim bir şeyleri bekliyoruz. Aklımıza direktman hayallerini istediğin zaman bir şey var, beklediğin bir şey var. Hani diyorsun ki eğer bu elime geçerse ben o hayallerime ulaşacağım. Ben o hayallerimi elde edeceğim diyorsun. Ben de diyorum. Ve bugüne kadar bunun farkına aslında ben de varmamışım ve yaptığım videolarda bunun da sürekli bir hata olarak videolarımda hep yer aldığını fark etmişim. Sizlere bugüne kadar her zaman hayallerinize ulaşacaksınız, hayallerinize ulaşacaksınız deyip durdum. Ama hayallerinize ulaşacaksınızın yanında söylemem gereken bazı şeyler daha varmış. Ve bu şeylerin en başında hayallerine ulaşacaksın. Eğer hayallerin için gerçekten çok çalışırsan. Hayatında engeller karşına çıkacak ve sen bu engelleri atlatacaksın. Eğer bu engeller için gerçekten savaşırsan. Güzel insanlar karşına çıkacak. Eğer sen kötü insanlarla mücadele edip kimin kötü kimin iyi olduğunu hatalar yaparak anlarsan. Şimdi belki de söylediğim şeyler birazcık şairane gelmiştir ve dediğim şeylerden çok fazla şey anlamamışsındır. Ve ben sana bunu şu şekilde düzenleyeyim, şu şekilde çevireyim. Bir gün hayatında muhakkak belki şu anda bir zorluk vardır, belki daha büyük bir zorluk gelecekte seni bekliyordur. Bunu bilemeyiz. Bir gün hayatında bir zorluk karşına çıktığı zaman söylenmek, konuşmak, eleştirmek, üzülmek, yerinde saymak yerine ne durumda olursan ol, ne kadar imkansız gibi görünürse görünsün, sen harekete geçersen, mücadele etmeye devam edersen, savaşmaya devam edersen sonunda bir gün bir bakacaksın, o şeye ulaşmışsın, hayallerine ulaşmışsın. Sana bunu şu şekilde bir örnekleme olarak vermeme izin ver. Bir yarıştasın, tamam mı? İşte çok iyi gidiyorsun, yanında da arabalar var, onlar da çok iyi gidiyorlar. Hepiniz çok iyi gidiyorsunuz. Ardından senin arabanda bir şey oluyor ve son vitesi atamıyorsun. Normalde 200 ile gitmen lazımken 150 ile gitmeye başlıyorsun. Engel oluyor arabanın motoru sana. Hani baktığın zaman, seyirciler baktığı zaman, herkes baktığı zaman kafada şey var. Diyorsun ki kendi kendine 150 ile yetişemem, herkes 200 ile gidiyor. Bu imkansız. Ama bu yolda önüne iki seçenek çıkıyor. Hayat önüne iki seçenek veriyor. Bir, ya mücadele edersin, yarışı bitirirsin. İki, yarışı bırakırsın, zaten bitiremem dersin. İkinci yolu seçersen ne olacağını biliyorsun zaten. Yarışı kaybetmiş sayılacaksın. Ama birinci yolda devam edersen, Belki öndeki araçların hepsi kaza yapacak. Belki öndeki araçların da hepsi bozulacak. Belki gelecek yarışlarda o kazanacağın bir puana ihtiyacın olacak. Belki o verdiğin mücadele sayesinde bir şeyler elde edeceksin. Fair play ödülü kazanacaksın. Yani o yarışta o mücadeleyi terk edip gitmek de var önünde. O mücadele için sonuna kadar savaşmak, sonuna kadar mücadele etmek, ne gerekiyorsa onu yapmak, bu da var. Peki sana şunu sorayım. Ya gerek yok abi, hayatımız için, hayallerimiz için mücadele etmeyelim. Hani böyle konuşuyoruz ediyoruz ya. Tamam, etmeyelim. Ne yapacaksın abi? Anan baban zengin mi? Ailen zengin mi? Abin zengin mi? Ne bileyim böyle milyon dolarları, yüz binlerce liraları cebine koyacak, evini, arabanı istediğin zaman alacak bir paran var mı? İstediğin zaman ülkeleri gezebilecek bir imkanın var mı? Yani sen kimsin şu anda? Tamam, sen çok özel bir insansın. Bunun sen de farkındasın, hissediyorsun. İçinde o özel kişi olduğunu hissediyorsun. Biliyorum ki doğru bu. Ama sen bir elması elmas değerli deyip madenlerden çıkarmazsan, orada bırakırsan, elmasın değerini insanlar görmezse elmasın ne değeri kalır ki? Sen o madenlere ineceksin, o zorlu taşları, kırılmayan taşları geçeceksin, en derinlere ineceksin, ümidini kaybedeceksin, artık orada elmas yok diyeceksin belki de. Ama bir bakacaksın, bir anda o kapkaranlık ortamda parlayan bir tane elmas çıkacak karşına. Ve o elmas senin hayatını değiştirecek, senin hayatını parlatacak, senin hayatını özel kılacak. O yüzden şu an ne durumda olursan ol, ne kadar zorluk çekersen çek, ne kadar acı çekersen çek, ne kadar ya abi olmaz, ya Mert olmaz, kardeşim olmaz, benim durumumu bilmiyorsun, benim durumum şöyle, ne dersen de. Eyvallah, durumun kötü, durumun zor, durumun acı. Ama mücadele etmek zorundasın. Başka bir imkanın yok. Senin elinden gelen en iyi şey bu. Senin elinden gelen en iyi şey şu anda hayallerin için mücadele etmek, savaşmak, bir gün daha iyi bir hayat yaşamak için, bir gün daha iyi bir hayat yaşattırmak için etrafındaki insanlara. Sen ne yapıyorsun? Sabah kalkıyorsun uyuşuk uyuşuk, istemiyorum, bugün modumda değilim, bugün canım istemiyor. Benim de canım istemiyor abi. Video çekmek istemiyorum, canım istemiyor. Evimde değilim, Sivas'tayım, uzaktayım, hiç sevmiyorum burayı. İstemiyorum. Böyle bir şey var mı? Yok. Yapacaksın. Çünkü sevdiğin şey bunun ardında. Sevdiğin şey bunu yaptıktan sonra olan şey. Sevdiğin şey bir şeyler için harekete geçtikten, fiile geçtikten sonra oluşan şey. Her zaman yolculuk güzel olmak zorunda değil. Bazen yolculuktan tat çıkarman gerekir. Bazen yolun sonundan. Her yol güzel olmak zorunda değil. Senin ulaşacağın yer güzeldir. Aynı zamanda belki de bazen gideceğin yol da güzeldir. O yüzden yolculuğun da tadını çıkar diyoruz sana. Ha, yolculuğun tadı kötüyse yola çıkmayacak mısın? İstediğin yere gitmeyecek misin? O görmek istediğin yerleri görmeyecek misin?
Yapma. Kendine acı ya. Birazcık birazcık de ki ya ben bu değilim abi de. Ben artık farklı bir insan olmak istiyorum de. Ya şu videonun arkasına müzik koyunca gaza gelip müzik koymayınca gaza gelmeyen insanlardan olma. Kendini gaza getirip sönme. Ateşin içinde yansın her an. De ki ben çok kötü bir durumda da olsam mücadele edeceğim de. Mücadele. Kafanda bu olsun. Mücadele edeceğim. Sonuna kadar savaşacağım. Ve bir gün bir bakacaksın. Hayallerine ulaşmışsın. Hayallerini elde etmişsin. O yüzden şu anda ne zorluk varsa önünde durma, mücadele et, savaş. Sana söz veriyorum. Bir gün hayallerimize ulaşacağız. Bir gün beni Instagram postuna ekleyeceksin. Diyeceksin ki bu adam bir gün söylemişti durma mücadele et diye. Durmadım, mücadele ettim ve hayallerime ulaştım. Bir gün hayallerine ulaşacaksın. Asla ama asla pes etme.